Tıkla. Aynı yerde doğacağız. Ta full diyorlar. 1, 2,
Dur abi, beklesin.
3. Full dedi bana. Bir dakika, birazdan yeni server açılır. Arkadaşlar sizi biraz bekleteceğiz.
Meşgul.
Tıkla. Full de verdiğini.
Ama girdim lan.
Ben de giriyorum. Ha, ben de girdim arkadaşlar. Yasin de aynı yerdeyiz, aynı yerdeyiz. Gel gel.
Ben buradayım.
Neredesin? Oraya mı geçtin? Bir dakika, ben sana geliyorum. Biraz arkada dur, biraz arkada dur ha.
Şimdi seni gördüm. Dıgın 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 dıgın.
Gel gel gel.
Ay!
İlkine geliyoruz, ilkine.
Anne üstüne üst.
Yok, ilkine tıklama. İlkine kesin sık.
Gene şuna girdik ya.
İlkine, ikinci ha. Tıklıyoruz ikinciye.
Gir. Oo, yanıma balta var lan.
Hadi lan. Oo, elmas balta. Oha. Lan o sen misin lan?
Oo.
Elmas balta varsa değil mi direkt arkaya? Seni yerler burada. Lan gerçekten elinde şey mi var lan?
Oo. Anne. Bak bak dıgın.
Lan onlar üstüne giy üstüne.
Devam edelim lan. Oo, abi.
Yasin ne şanslısın la. Bir de elmas kılıcı al eline.
Tamam. Böyle mi?
Tarz yap bakalım bana.
Oo.
405.
305 ne var lan? 305 yapıyor. 305 305.
Yasin dimdirek arkaya abim.
Tamam abi.
Dimdirek.
305 305 305.
Zaten burası zor.
Abi baksana abi baksana.
Tamam abi.
305 305 305 305 305 305 305.
Abim arkandayım ben. Eli vay balıkla. Oğlum bana gelecekti elmas balta.
Oo, hatta.
Yasin kafam mal oldu. <laughs> Bekle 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 Yasin, şımarma.
<laughs> 305
Yasin.
Ana! 305.
Yasin hayır. Dimdirek arkaya. Lan Yasin hazır ol. Beni takip ediyorsun. Yan yanayız.
Ondan sonra sandık var ne orada alırız.
La boş ver sandıkları. Eve de girmiyoruz değil mi? Direkt başka evlere doğru.
Şuraya mı açıyoruz?
Hı.
Tamam abi, ben hazırım. Arkamdan.
Ben sen İngilizce bilmediğin ya İngilizcem fazla iyi olmadığı için ben sana vereceğim sayıları.
Hazır abi, ben hazır.
Ha 5 4 3 2 1 koş arkaya. Takip et lan beni.
Sen gel lan benim peşimden.
Lan saflık yapma. Gel. Geliyorum ben.
Oo.
Ben öbür evi de ben alıyorum, bakıyorum.
Ya. Abi. Aa, sandık bunlar, sandık sandık.
Burada bir şey yok lan.
Oo, elmas kılıç, elmas kılıç.
Bırak lan. Elmas mı? Hadi lan elmas değildir o.
Gel.
Bakıyorum, bırak bırak.
İsteğim hepsi altın. Hepsi altın bak. Vereyim mi sana?
Lan koysan da bir şeyler. Önemli değil, koysan da.
Ha helal.
Bir de sana bir tane fark etsin.
Ha.
Sana vereyim.
Lan kılıç ver lan. Ha.
Al. Onu da al.
Aldım, tamam hadi gel. Yasin geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Gel abi.
Oraya girme, oraya girme.
Yani evin altına gir.
Geliyorum, arkandayım.
Ben kaçıyorum. Ben sandık gördüm ben.
Sandık ben de gördüm.
Ben de gördüm.
Bekle. Oo ben alıyorum.
Hey hey. Yemek ister misin oğlum, al.
Yok. Var mı? Ben... İyi olur.
Tamam. Bir.
Koy lan, tamam başka. Gel.
Al onu al, soydum.
Tamam gel. Takip et beni. Yasin neredesin, bekle. Geliyorum, arkandayım.
O ne? Bu ne?
Sonuna geldik, sonuna.
Can.
Sonuna geldik, gel. Takip et, önden bu beni.
Ben takip etmiyorum.
Yasin. Kaybolduk.
Ben seni görüyorum oğlum, dur bekle. Beklesin nasıl gördüm seni.
Ha. Ben de seni gel. Bekliyorum, ben seni aldım. Arkandayım, gel.
Gel bak bunu çıkarsa başka yere saklama.
Tamam. Başka kutular arayacağız, gel.
Hem de gel.
Benim bildiğim bir yer vardı.
Aa bizim bulduğumuz sandık ya.
Yasin nereye gittin lan? Ha. Gördüm seni, bekle. Çok uzaklaşıyorum.
Öyle mi yanıma?
Gördüm ama. Gördüm gördüm.
Gel. Gel.
Dimdirek şuraya hadi.
Hadi gel. Buradan çıkarsa başka yere saklana.
Tamam.
Aha.
Aha.
Gönül bizi sevdi.
Buralarda sandık var.
Ya vermiyorum.
Ben kontrol ediyorum.
Kanka. Kanka çok tuhaf.
Önünden çık lan.
Kanka çok tuhaf. Geliyor musun? Burası kulübü. Ben evleri geziyorum.
Buralarda bir yerde chest vardı. Yasin gel.
Sen gel ne?
Tamam. Tamam ben buraları araştırıyorum.
Oha gel sana gidiyorum. Harika oğlum harika.
Nereye gittin lan sen?
Kral Bey var, oraya gidiyorum.
Bekle lan. Ben senin arkandayım, bekle.
Ben bekliyorum.
Gidiyorum yanına.
Kurabiye var. Oraya gideceğimiz.
Sen beni gördün değil mi daha yeni?
Gördüm evet.
Başkası olmasın diye. Of.
Ona biri var mı o evde? Ama sandık, sandık sandık.
Lan Yasin. Yasin ora bizim orta orta, gel gel. Kaç lan, burada bir adamlar vardır. Takip ediyorsun değil mi lan?
Hayır sen gel gel sıra kaça. Sıra daha uygun.
Tamam.
O arasına kaçıyorum ben. Aha burada bir.
Bekle la beni.
Ha kovamdan kova kova buldum. Kaçıyorum kova. <laughs>
O ayın içine su doldur.
Anam sandık buldum oğlum sandık.
Boştur la o. Ben aldım lan.
Nasıl oldu abi özür dilerim. Gel senin aklına.
Aç.
Atayım mı sana yemek?
Aldım.
Git, git sırada sandığa lan.
Elmas lan buldum lan. Tamam, burada bir sürü şey buldum. Başka. Oo, alevlendirici.
İki tane mi?
Yasin bekle lan beni. Neredesin lan? Seni yakarım ha. Neredesin lan?
Oo bir yer buldum o.
Yasin 3 dakika kalmış. Neredesin lan? Dur dur.
Sandık buldum ben lan.
Tamam gördüm seni. Bekle bana da bir şey bırak. Tamam benim güzel kıyafetlerim.
Ne istersin buradan söyle. Vereyim.
Bırakalım bir dakika. Şimdi önceden şu. Bir tane ayakkabı var mı Demir? Tamam boş ver gel. La adam var la adam. Gel kaç kaç kaç, adam var adam. Adam var lan orada, oralara doğru.
Yani
Gel oraya, bura bizim mekanımız.
ben güzel bir yer buldum. Oo götürün onu. Oo, o bu.
Ben evin balkonunda da
Oo sandık buldum oraya açılıyor. Buldum lan.
geliyorum.
Ben sana atayım diyorum lan.
Lan aşağı, sen aşağı kata inmedin mi? İnmediğimiz yerlere girme. Ben de bir sürü oda var la. Bir şey yok la burada.
Geçti çıkak.
Şurada bir şey vardır. Crafting table var lan burada. Yasin çibi, aa kutu buldum.
Ben gördüm orada.
Ha, ayakkabı yıllığı da buldum. Dikkat et Yasin. Yasin üstte mi çıktın abi? Beni bekliyor. Biri var, biri var.
Evet. 19 şey var.
La başka biri var la evde. La evde biri bana daldı la. Yasin evde biri bana daldı.
Ben kimse bulamıyorum.
Yasin ben ölüyorum.
Yok. Yok ki.
Yasin ben de aşağıda, gel gel.
Hangi odasında?
Ha ben girdim eve, yeni girdim ha, şimdi evdeyim. Şimdi o da eve geldi.
Neredesin lan?
Ya öldürdü ya. Evde var evde. Ya üf.
Görün görün sen beni abi öldürüyorum lan.
Öldür la, öldür la, öldür la. Elini niye vuruyorsun lan? Elinde elmas şey var.
Seni öldürdü şerefsiz.
Gel gel respawn'dı.
Tamam tamam. Böyle.
Arkadaşlar bizden bu kadar, güle güle.